Bir insaniyet midesini vermiş ki o mide hayattan daha geniş bir dairede rızık ve nimet ister. Hayattan daha geniş bir dairede rızık ve nimet ister. Nedir o? Akıl ve fikir ve hayal. O midenin elleri hükmünde akıl ve fikir ve hayal, o midenin elleri hükmünde semavat ve zemin genişliğinde o sofrayı rahmetten istifade edip şükreder. Öyle değil mi? Az önce bir misal verdik. Dedik ki 96 milyar ışık yılı genişliğindeki bir kainatın içerisinde. Bu bizim için bir anlam ifade ediyor. Aklımız yani 96 milyar ışık yılı uzaklığa gidip Cenab-ı Hakk'ın oradaki haşmetini ve yaratmasını tefekkür edebiliyor. Yahut araştırıyoruz, yıldızları seyrediyoruz, galaksileri seyrediyoruz, en mikroskopik boyutlara kadar giriyoruz, işte bakterileri, görülmeyen şeyleri şey yapıyoruz. Hepsi bunların o insaniyet midesinin akıl durmuyor. Onun içerisinde merak var ya, sürekli o merak etmekle her bir hakikate ulaştığında, farklı bir lezzet alarak bu kainatın tamamını tefekkür edebilir mahiyette. Orada da kalmıyor. Sadece tefekkürle hayal denilen bir duygu vermiş. Nazarımızın ulaşamadığı, aklımızın ulaşamadığı yerlerde bizi adeta Cenab-ı Hak seyahat ettiriyor, değil mi? Yani bir zindanın içerisinde bile olsanız hayal vasıtasıyla ki orijinal bir şey, yani hayal edebilmek çok orijinal bir şey. Rüya da öyle. O zindanın içerisinde siz kainatta seyran edebiliyorsunuz, seyahat edebiliyorsunuz. Görmediğiniz alemlere o hayalle gidebiliyorsunuz.